Badireler atlattık. Bazen karanlık mağaralarda kaybolduk. Götümüzde creeper patladı. Belki de zombilerle savaştık. Ama bugün arkadaşlar lütfen sakin. Mikrofon.
Hayır. Hayır o yapmadı, o yapmadı. Hayır o yapmadı. Hayır o da yapmadı.
Senin mına koyayım.
Hayır.
Gömün lan şunu. Göm amına koyayım.
Yatıp geliyorum ben.
Ya kesecektim ben onu ya.
Yapmazsanız olacağı budur.
Teşekkürler. Gel lan buraya. Gel gel. Dal yaprak. Birader gel bakayım buraya.
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni! Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Ananı satayım. Golem, golem bana sor. Kapat kapıyı, kapat.
Beni çekin beni.
Neyse siktir et ya. Dal amına koyayım.
Saldır al al al.
<laughs>
Oğlum altın şey demir kazma şeyi verdim.
Yürü yürü yürü.
Onunla dalsana.
Abla özür dilerim, arada sen kaynattın.
Oğlum birbirinize vurmasanız mı acaba? Bana biri vuruyor arkadan. Öyle değil Zehra Zehra. Crit dene, crit dene. Crit dene.
Demir şey verdim. Onunla dalsanıza bana.
Tamam abim, tamam.
Pardon.
Yok. Yağmacı niye gözükmüyor ya?
Deve mi o? Deve!
O büyük deveyi evcilleştirmen lazım.
Deve! Deve burada. Deve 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 deve.
Deh mi? Mışrah demen lazım deveye. Mışrah mışrah mışrah.
Mışra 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 mışra.
Ha? Ya biraz hayvancam var yani, biliyorum kendimden. O siyah kediler. Hayır bitmedi, son bir tane kaldı, onu arıyorum.
Bir tane kaldı. Yok. Eliler yağmacı olarak gözükmüyor.
Baskın! Baskın var. Baskın! Kaç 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 kaç.
Bak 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 bak.
Bu ne?
Öyle mi? Öyle mi bir dakika?
Ya!